Evet değerli arkadaşlar. Çobancalığımız fazla sürmedi. Müşteri geldi. Ben videoya atmadan geçen çekmiştim işte o gün vardığım gün. Hasan'ın bir tanıdığı varmışmış, o geldi. Koyunları anlaştık. Dünya yükledik. Bayağı da zor, zor yükledi. Hasan'ın videosunda gördüğünüz gözlerimden bak tozdan ağlı mağlı yıktılar. <clears throat> Acıdık ama elden bir şey gelmedi. Atalar ne demiş? Ev alma, komşu al demişler. Sağ olsunlar. İmza toplattılar. Biz de kötü olmayalım diye sattık. Biraz da çobanımız da gitti. Biz de yetişemedik. Sağlık olsun. Yine alırız. Bakalım bir kafayı bir dinleyelim şöyle. Malzemelerimizi getirdik. Demirleri, ondan sonra hatırlarımızı. Onları bir getirdik. on beş koyun, on, on, on beş koyun kaldı dedi. Keçiler kaldı, onları getirdik. Onları da dungurunun nayla kattık içine. Hasan şimdi konteyneri getirmeye gitti. Su tankerini getirdik. Sağlık olsun, bakalım işte. Biraz dinlenelim bakalım. Allah neyi gösterir bilmez işte. Neyi vidalayacağım?
Neyi vidalayacağım Yüksel? Neyi?
Hiçbir şeyde.
Arkadaşlar bu çocuk var ya <laughs> değişti. Video başladığın kafayı kaldırıyor, konuşmuyor. Hadi bakkala gidiyorum o zaman.
Yalan.
Konuşsan götüreceğim seni. Motosiklet de dışarıda, kontağı da dışarıda.
Yalan.
Vallahi.
Onu itecektir kele şey itirdiniz. Büyük arabanın kontağını itirdiniz. Allah onu diyordum.
<coughs> Arkadaşlar bizim arabanın transportörün kontağı it, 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 <coughs> gören ne varsa ilan ettirelim.
Ha.
Gören varsa, bulan varsa. Değil mi?
Eskiden böyle bir şey kayboldu dillerde. Cin burada, piri burada, yumağın birini dediği.
Hep Yunan'ın birini.
He. Anahtar kayboldu. Evi delik deşik gittik, bulamadık. Hasan bir yerden mi düşürdü, ne oldu bilmiyorum. Ben o gün getirdim. Ne getirdik biz Leyla?
Bulgur çektirip geldiğimiz.
<coughs> Bulgur çektim geldiğimde yeni aldığımız arsanın oraya koydum ben arabayı.
Üç gün oldu.
Bu yanda Hasan'ın arabası varmışmış. Oradan sonra da sabahın oldu. Bir yere gidecektik. Kontak orada. Kontak burada yok. Bizde unutkanı var ya, bana dediler şeyi sen koydun. En son sen getirdin diye. Sonra Leyla'nın aklına geldi. Hasan arabayı Hasan, Hasan getirdi akşam bu yana dedi.
Ee, ben bildiydim ha gibi de.
Yoksa yoksa benim üstüme kalacaktı.
Keşke yatmasam daha saymışsınız.
Onlar yine on,
Yata düştüm ben Hasan'ım korkuyor ne bileyim ben.
yine onların yanında bilmem ama.
Ee, ama her yeri aradık diyor hanım, yok diyor.
Ya uçtu mu ya? Bir tarafa gitmedik.
Ee, uçtum yavrum. Bir yere soktular düştüm.
He, o gün akşam evdeydik. Dışarıda gitmedik.
Çoluk çocuk da gelmedi. Hani torunların olsa bir yere attılar da.
O gün bir Ayaz, o gün Ayazgil vardı.
Yoktu ki.
Akşam Ayazgil yok muydu? Vardı ya.
Var mıydı? Ha. Onlar kaç dakika durdular da.
Ha, bunlar ne oynadılar ne ettiler?
Elmaslarla geldiler, geri gittiler.
Anne Ayaslar ne zaman gelecek?
İnci.
He? Ama Ayas babası var ya.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Sen ne iş konuyorsun? Hiç boş duramıyorsun.
Bana bakma.
<coughs> Büyük kızın dök, diktiği, küçük kızın soktuğu
Gübrenin torbalarını yıkadıydım ha.
iş olsun değil mi?
İş yapıyorum kendime, iş bulamadım.
Allah Allah.
Gideceğim iş illere gidemedim. Buna giriştim.
Ben boşaldım gayrı, beni götürün istediğin yere.
Yarın Hasan düğüne götürürse iki gün, üç gün gelmezsiniz diyeyim.
Yarın gitmek o düğüne daha.
İyi.
Daha yarın değil ki.
Şeye gideceğiniz ha. Şu koya.
Cumartesi günü gidecek. Cumartesi günü gidecek.
İşte cumartesi gün ben de kermeye çekerim dedim.
Cumartesi günü
Dolduralım dediydim yani.
pazar günü İstanbul'da arkadaşlar. Bizimle görüşmek isteyen varsa, ama hangi semtte olduğunu bilmiyorum. Benim aslında asker, asker arkadaşım var.
Sonra düğüne gidiyorsunuz değil mi?
Ona sorsak o bilir de hangi semtte olduğunu. Ben ona
Gittiler mi lan? Onlar geri gittiler mi?
ne bileyim, o gün pazarda şeyde gördüm, Gulaş pazarında bir. Size gelecek dediler. Çocuk, toruna şile mi aldı dediler. Gelmediler, bilmiyorum.
Gelmediklerine bakma canım da.
Buradan da izliyorlarsa selam olsun Musa Yüksel'e.
Ee, Irak bir yer gibi kaçtılar hemen. Adam gelirler. Bir çayımızı içerler. Biz size varmadık, siz bize gelirler. Bizim davar kuzu var. Sağ sol var.
Ben ona bir telefon çekeyim. Bakalım bakalım hangi semtteymiş. Evet değerli dostlar. Geçenki yediğimiz hoş,
Beraber yiyecek oğlum.
Saç kavurmanın tadı damağımızda kaldı.
hoşumuza gitti.
Yıkabiliriz.
Bugün getirdiğimiz kuzunun birinin ayağı kırılmış.
Gerçekten babama alalım
Kısmet de o da varmış.
Aynen.
Nail kesmiş.
diyecektim de almadı.
Baba ondan bir daha yapalım da yiyelim dediler.
Aynen.
Bak.
Değil mi?
Kuzu yapmıyor mu?
O dinlensin olmasın hayır.
Bak dinlersin onu sonra yedik.
He.
Anladım dur abi. Beklemiyorum.
Ama var ya küçücük kuzuydu bayağı eti çıktı ha.
Değil mi?
Gel.
Vallahi diyor mu Cansu bayağı eti var vallahi.
Nereden başlıyor?
Kuzu küçücüktü o beyaz.
Küçük
O ona verdi değil mi?
Etimizi attık.
Evet dostlar, cümleten selamlar.
Hasan da getirdi karavanımızı.
İçini boşaltacağım. İçinde eşyalar var, üzüm, müzüm, tabak, mabak bir şeyler var.
He.
Normal
Dünkü aldığın zeytin, peynir var, ondan sonra yumurta var.
bayağı şey var. Onun için buraya koydum.
He.
Bittikten sonra artık taşıyacak. Ya kayınbabamın oraya ya eniştemin oraya götüreceğiz.
Bak.
Karıştırın mı?
Karıştır.
Hemen de taşıyayım.
Bugün senden mi benden mi?
Bugün mü?
Hı.
Senden babacığım, bunu sen iyi yapıyorsun. Getir ben çekeyim istersen, senin elin daha iyi yakışıyor.
Ne? Ne?
Al bakalım.
Ne? Gördün mü?
Neyse iyice suyunu şeker dursun da.
Oh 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 oh.
Suyunu sala dursun bir. Ondan sonra
Ya kendi suyunu bir şişsin.
Küçük kırmızı alabilir miyim ya? Küçük kırmızı al. Dur.
Arkadaşlar bu benim torun var ya, bana şeker vermiyor ha.
Paylaşmıyorum, paylaşmıyorum.
Bir şey, bir şeker versene.
Ama bana veriyor da hani al babacığım ne olacak diye.
Bana vermiyor, ben seni sevmiyorum diyor vallahi.
Öyle mi? Çok ayıp. Çok ayıp.
He, bir.
Bir babacığım hadi.
Hadi Yüksel babamla.
Hadi bakalım.
Bir var mı?
Verir la.
Yok la.
Yüksel babamı üç tane aldım.
Aferin lan benim ayazıma.
Yüksel de verir la. Yüksel de ne alacağım?
Bir tane de düşmüş ayaz.
Nasıl hissediyorsun baba bugün kendini, dinlenmiş mi hissediyorsun? Seninki nasıl oldu biliyor musun? Sen bugün nane işlemden de konuştuk. Bu, sen normalde dün gittiğinde hevesliyle gittin, bir gün gittin geri satıldı ya, ondan sana şey oldu. Şöyle bir ay iki annem gitsen yorulsaydın şey anlardın dinlendiğini. Ondan değil mi?
Acıdım olsun.
Öyle mi? Ya şey diyor da yine de ben bilmiyorum, pek aramadım diyor yani. Dinlenmek de lazım. Oyun çünkü ha?
Sağlık olsun bari.
iki üç iki üç ne kalırız?
Sağlık olsun.
Ondan erkeklerin kalan seni. Sen çok boş duramam. Babam ben biliyorum arkadaşlar, boş dur diyeyim duramaz. Kendine iş arar.
Hey daha
Onun için
Bahar dedim tanasa Hasan.
para vereceğim.
ha?
Baharı tanasa.
Daha
Tanımazsa.
He.
para.
Boş ya, bir de ondan mı uğraşacağım ama. Ben arkadaşımla konuştum bugün.
Değil mi?
Asker arkadaşım var arkadaşlar. Ondan bugün konuştuk.
Çok gidelim diyorum.
Bir tane daire verecek inşallah. Biz de ona ilk peşinatını ödeyecek. Kalan da daire bittikten sonra şey yapacağız. Sıkıntı değil senin için diyor. Ne zaman şey yaparsan yap öde diyor.
Okula gidiyorum gayrı.
Çok samimi arkadaşım. Allah razı olsun, öyle düşündü. Babası da öyle demiş. Gündüz konuştuk. İnşallah birkaç gün sonra boş kaldım mı? iki üç tane daire varmış. Bizimkileri de alacağım. Cansu'yu, annem gibi, babam gibi gezeceğiz. Sizlere de güzel bir video gelir inşallah o gün gezerken sizlere de tanıtırım. Daha şu anda inşaat halinde de nasıl bilmiyorum.
Ama anne gelmez.
Hep beraber gezer bakarız.
Beni de götüreceksin Hasan.
İyi bak.
Götürün baba senden.
Ben anlarım biliyorsun kapıdan pencereden.
Öyle mi? Daha hazır değil ama inşaat.
He. Tamam olsun, bir plan projesi çizerik kafamızdan. Gerçi plan projesi vardır onun.
Aynen.
Ha ben maksadım oraya götürecek yani oradan gelirken kıymalı mıymalı ısmarlar belki.
Cansu da diyor ya. Cansu dün diyor ki nasıl olacak diyor. Biz biz mi diyecek diyor. Yok canım sen desen dedim o zaman bir dairede dört beş tane kişi var.
Bir proje çizdir onu bütün apartmanı uyguluyorum.
Öyle herkes farklı farklı şey ister. Biri mutfağı büyük istersin, biri oturmayı. Belli bir şey olur. Evet dostlar, Yüksel amcanız geçti işinin başına.
Yağ döktü sıvı yağ.
Arkadaşlar kendi suyuyla pişirdik. Azıcık kavurduk kendi suyuna. Ondan sonra yağını döktük. Soğanını döktük. Azıcık kavrulsun, ondan sonra biberini dökeceğiz. Derman o biberi de getirirler.
Bugün kuvvetlerini getirdik arkadaşlar, iyi geldiler. Bu kez aksiyon yaşamadan geldik. Her sene bir tane biri atlıyordu, sıkıntı oluyordu kasada.
Onu kim bağladı?
Yüksel amcanız bağladı tabii ki. Fırtınam da orada.
Onların ayaklarını bağlamayacak şey, şey koymadım onda ben. Çekiyor at bakarsan. Biberini de, biberini de döktük şöyle.
Biberler bahçeden.
Biberler derman atlandan arkadaşlar.
Bakalım bakalım bu geçen geçenki kuzu etiydi.
Buna uyuyacak mı?
Bu kurbandan kalan değil mi?
Ee, bu kurban etiydi.
Bugün de iyi acıktık arkadaşlar. Ta acıktığından giderken top kekneğimi aldım, cips aldım kendime.
Biz de yemedik e, öyle yemeği. Ben nohut yapıyordum.
Ben giderken atıştırdım ya. Babama cips götürmedim de top kek götürdüm buna da. Maden suyu götürdüm. Gel.
Ben orada aç aç açtım Hasan şimdi.
Gerçi bu da oradaymış işte.
Ya ama ki orada et pişirmişler de ben hiç gitmedim.
Patates arkadaşlar.
Hasan, bunlarda sanki bir huzur var gibi, eve gelme huzuru, dinlenme huzuru.
Dinleniyorlar iyi.
Aynen baksana nasıl, nasıl huzurlular.
Bunlar diyorum ya, bunlar vermem ya. Hele bu ikisini var ya, ben imkanı yok ya bunlar.
Kankiler.
Öbür belki Şilay'ı abinin enitleri iyisi ondan değişeceğim de.
He. Evet ya şu getir evi.
Ha, şuna bak, anneme bak.
Evet patates istemem vallahi billahi.
<laughs> Şilay'ı vereceğim, değişecek.
İki tane yeter Hasan.
Allah.
Ne?
İki tane yeter. Ben başka köpek istemem yeter.
Ondan ayla gitsin. Nayladır onu da.
Ben köpeklerimi hiç vermem.
Nasıl yakışmışlar.
Ulan. İyi de
Dostlar, Yüksel amcanız lambayı da tuttu.
Güzel görünüyor ama.
Kamerada pek şey gözükmüyor da iyi ya. O zaman karanlık gözüküyor.
Düşersin kuzum düşer.
Akşam olmak üzere iyi de acıktık, iyi de gider bu.
Gitmen yala.
Şunun da adını bilenler bir like atsın. Anno! Vaçkino! Anno!
Şu ayağın altına şey al. Onu alışıya götürsün eşeğine yazıya.
He. Eşeğimiz de Ali Bey'in bindi geldi arkadaşlar.
Çocuklar çırasa içindeyim diyor.
Nerede? Hadi.
Evet arkadaşlar, sarımsağımızı da attık içine.
Aleykümselam. Bundan da selamlar. İyi akşamlar diliyorum.
Tam pişmek üzere pişti yani.
Görüşürüz. Hadi sağ ol.
Nail'i bekliyor. Yemekte görüşürüz.
Çobanımız İslam'dan görüştüm arkadaşlar ben de şimdi.
Evet şu evet.
Şimdi ondan konuşuyorduk. Ondan sonra çok ora güzeldi diyor buranın yaylım. Orada yoruldum diyor. İki gündür diyor ayağım ağrıdı diyor.
İki gündür ayaklarım ağrıdı diyordu.
Var kuzum var. Burası serbest idi.
Bizim
Ha, burada iyi, rahattı. Bu değil sonra kele çok iyiydi.
Vallahi yine gözlerim sulandı.
bir de bizim
Annem de işte hanıma.
Bebeğe şahsı çekilirken.
bir de bizim koyun azdı. Oradaki dağ taş diyor.
He.
Çoğulmuş bir de canavar manavar her şey varmış. Orada
Hasan onu indir gari Hasan.
Bir de bize düz yüksel bu yanına döndür Ömer'imi.
dağa da gidiyorum diyor.
Şunu indir gari Hasan. Tam pişmiş.
Bu
Öyle mi?
Tam yemek tadında.
yanına döndür babası, bu yanına döndür babası, bu yanına.
Ömer de elini yiyor arkadaşlar.
Gözlerim sulandı sesini duyunca yazık çobanımıza.
Mecbur kalmasam gitmezdim diyor da mecbur kaldı.
He, var kuzum var.
Arkadaşlar buradan babam kanal, benim kanalda sormuşlar niye saldın İslam'ı da. İslam'ın kimliğini alamadık bura.
Kim niye? Daha yarın candırmaya gideceğim diyor yarın.
Is Isparta'da şeyde bura alınmıyor her Afganlık.
He, gelemiyormuş.
Nerede başvurduysa orada kalmak zorunda bunlar. Yani Aksaray'dan git Ankara'ya git öyle yok bunlarda.
Ye.
Nereye şeyse orada kalmak zorundalar.
Yeni, yeni bir kanun çıkmış öyle diyorlar.
Ya da ailesi falan olması lazımmış bura almak için. O yüzden alamadık.
Olmaz.
Nasip öyleymiş, o da bizden memnun kaldı. Biz de ondan memnunduk.
İndir Hasan onu.
Memnunum diyor Cansu. İslam çobanımız yazık.
Onu aradım da iyi de ora diyor.
Ya, sizin orayı ben çok aradım diyor yani.
Buraya geldim diyor, iki gündür ayaklarım ağrıdı. Daha da gidiyorum diyor.
He, var kuzum var.
Aynı öz abi gibi oldu ya.
Yesa, evladım gibi benim.
Bura koy mu? Nereye koyayım? Daha de.
Evet değerli dostlar.
Ay bak vallahi anne diyeceğim.
Aş pişti. Acıkanlar peşine düştü.
Allah Allah. Nasıl acımayacaksın abi, sabahına gittik de.
Ya sabah ekmeğimizin Hasan dur
Öğlenden böyle.
Anno bunun tadını bilenler bir like atsın.
geliyorum dedi, bize ekmek pişirmedi.
Nail.
Anne!
Nail baktı Nail.
Sen tadına bakmadın ki, ben tadına bak.
Baktık da dedik öyle.
Arkadaşlar bunun tadını bilenler bir like atsın. Bir durdurun videoyu, bir like bir like. Ondan sonra devam, acayip olmuş.
Eniştem de güneşte kararmayın diye şapka
Olmuş mu?
Aynen şapkamı da.
takıyor.
Alim sen ne ördün ya?
Değerli dostlar, Hasan koyunu
Allah senin
Ben koyun
satınca
işte.
kuzudan geliyorum.
böyle ufak tefek miraslar bana düşüyor. Hötür şapka, eşek, yazı
Yemek yiyeceğim.
Ne şey?
yazma damgaları
Falan. <laughs>
Hala.
falan.
Hatta.
Abi.
Hasan'a dedim eşeğe veriyorsun dedim, üstündeki palanı da vereceksin dedim. Hani var ya bir tane adam değerli dostlar. Ben bu halının yüzünde çok eşek sattım diyor ya, o hesaba dönmesin diye başta önce palanını söyledim.
Ama Yüksel amcanız da kiraladı onu Ali'ye. Günlüğü bir lira, aile otuz lira eşeğimizin.
Günlük bir lira.
Çalışsın bari bize.
Aynen. Yakıtı size mi bize mi?
Ha?
Halim gülüşüne.
Yakıtı.
Yağı da size.
Ya hadi
Yakıtı bize.
Hangi taşlarını yiyorsun baba?
Evet. Ben normal yiyorum.
O zaman akşam bizi buraya getirmen lazım. Ya hadi biz olmaz.
He. Değerli dostlar sağ olsun Hasan eşeğe bize verdi. Şimdilik biz de bakalım başına bir iş gelmezse.
Burada taşırın gibi.
İnşallah.
Eşeği de yola koyalım.
İyi oldu. Bugün suyumuzu koyduk.
Sefer emmin nereden dedi bir eşeğimiz eksikti diye.
Kim?
<laughs> Sefer emmim var ya orada komşu.
Yok ya angır mor ki angırsa.
Anırır anırır. Akşam şey,
Kardeş.
Bak.
alarm verir o.
Bak Nail gördün mü ben buradayım diyor demek ki.
O zaman arkadaşlar bize afiyet olsun.
Sen lambayı kapat oğlum. Kapat çiçeğim.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İki gündür video atmıyordum.
Köpeklerime baktım dedim.
Bundan sonra inşallah atacağız.
He, inşallah.
Cansu da suyumuzu getirmiş.
Kanalımızda kalın, hoşça kalın, dostça kalın.
Biz de oturacağız şimdi, şimdi canlar.
Herkese hayırlı akşamlar.
Buz gibi kola.
Buz gibi mi?
Hiç buz gibiye benzemiyor.
Baba şu tarafı da gösterin mi be?
Daha yeni aldım geldim.
Yok ama orada
<laughs>
Daha yeni koydum
Babanımızın eşyaları.
orada İslam orada göster de İslam'ın.
anca.
Olsun canım,
Al bakalım
Oralarda
gel.
Can sen de nasıl oldu?
Burada İslam'ın eşyalarını indirdik değerli dostlar.
Bir.
Şimdi e, veril, verilecekleri vereceğiz.
Orayla ilgilenin, karnımızı bir doyuralım.
E, Cansu için değerli olanları alacağız. Bayağı da varmış. Arka tarafı hiç göstermiyorum.
kendi şeylerimizi hep bir dedik ya.
He.
Leğenlerimiz, tabak, çanak, sapan
E,
Evet, her şey varmışmış.
getirdi.
Yiyecek içecek. Dolu inanın.
He.
Arka tarafı göstermiyorum.
Yumurta, üzüm, pirinç, peynir.
Onun da Allah yolunu açık etsin.
Aa.
Kanalımızda kalın.
etine,
Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın canlar. Hoşça kalın.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
toz.